Hepinize yeni videoda merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza yeniden Samsunspor kariyeriyle çıktım. Bugün Alanya ile kritik maç yapacağız. Evet, o en iyi oyuncu da oynayacakmışız. E, yenilebiliriz. Biliyorsunuz en iyi oyuncu bize dokunuyor. E, Federico Valverde ve Jose Sa gitti bildiğin üzere. Biz de Okan'la Emre Kılınç'ı yeniden ilk on bire aldık. Hadi bakalım. Umarım yeneriz. Evet, Rodrigo başlattı maçı. Tchouaméni, Rick Van Drongelen, Logi Thomasson. Dur daha dakika bir gol bir anasını satayım. Hemen nasıl taca çıkarmayı becerdiniz. Güven Yalçın, Olivier Ntcham, Ntcham verdi aradan Rodrigo'ya. Rodrigo, Rodrigo. bir sıfır. Al taçtan golü bulduk. Bir an şey yaptım, sistem ettim de taca çıkardılar diye. Ama gol attık. İyi ki taca çıkarmışız yani topu. Direkt golü bulmamız iyi oldu. Nuno Lima. Bas hadi Ntcham. Hadi. E, Tchouaméni hadi. Baskı yapın. Drone gelen vur kafayı. Evet çok iyi. Holse'nin önüne düşen mi top? Düşmedi. Nathan Ake. Carlo Holse. Holse. Güzel gidiyoruz. Deparı bastık. Holse. Holse çok iyi. Holse yeniden gol bulabilecek mi? Holse. Holse. Sonunda bir attırdık lan Holse'ye. Şükür. Adam bayağıdır gol atmıyordu. Ama neyse, Valverde daha beterdi arkadaşlar. Valverde yeniden kadroma katabilirdim ama gerek yok yani. Adam geldiğinden beri bir gol katkısı yaptı hani. Emre Kılınç ondan fazla şey yapıyordu hani, gol katkısı. Hiç değilse asist yapıyordu. Valverde hiç asist de yapmıyordu. Emre Kılınç şu ana kadar iki tane gol attı Erol. Ananı avradını. O ne biçim şut çekti lan öyle. Direğe takıldı Allah'tan he. João Mendes, Emre Kılınç.
Alır mıyız o topu? Alamadık. Ve taç. Hadi bakalım bir tane daha taçtan gol gelir mi? Ama o golü biz şeyden attıydık. Rakibin tacından attıydık. Yusuf Özdemir. Rick Van Drongelen. Andras Sporar. Oğlum João Mendes ne yapıyorsun la? Az kalsın penaltı kullandıracaktın adamlara. Kaydı bir an adamlara. Belki ben de basmış olabilirim. Oo, Okan. Çok riskli. Kısa oynadılar. Güven Yalçın. Okan. Okan uzun zamanlar sonra yeniden döndü sahalara. Yani Yosesa'yı yeniden kadroya katmasak da olur ya. Çok fark etmiyor yani. Artık hani transferlere yeni futbolcular gelsin. Bakın Rodrigo'ya alırım ama. Rodrigo iyi. Hem gol krallığını da sürdür- sürdürüyor. Emre Kılınç, Carlo Holse, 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 Ertuğrul Taşkıran. Yusuf Özdemir. João Mendes kornere çıkardı topu. Bayağıdır Zeki Yavru'yu da ilk on bir oynatmıyoruz ya. Onu da bir oynatalım yani. Sonraki maç oynatalım. Rodrigo. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Geçti aradan Emre Kılınç ama maalesef kaptırdık topu. Son anda dokundular. Ertuğrul Taşkıran vurdu ileri. Ve ilk yarı iki sıfır bitti. Ama toplu da bayağı oynadılar yani. Topu efsane tutuyorlar. Hmm. Değişikliklere gerek yok şu an. Fidan Aliti.
Yusuf Özdemir, Joao Mendes. Hayır. Aman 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 aman. Çok iyi. Van Drongelen, Thomasson, Tchouaméni, Olivier Ntcham. Ntcham verdi Pedri'ye. Gonzales Pedri. Fidanaliti. Aa, Pedri de top. Pedri. Rodrigo. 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 Defansa çarptı top. Loji Thomasson. Thomasson nere verdin be oğlum? Yusuf Özdemir. Güven Yalçın. Tchouaméni. Joao Mendes. Rodrigo. Olivier Ntcham. Rodrigo. Joao Mendes. Joao Mendes. Joao Mendes. Corner. üç sıfırı bulacaktık Joao Mendes'le. Carlo Holse kullandı korneri. Rodrigo vuramadı kafayı. Yeniden mi korner kullanacağız mı? O vallahi yeniden korner kullanacağız. Yaptı ortayı Holse. Ntcham vuramadık yine kafayı ya. Şu kornerlerde var ya, boşuna orta açıyormuşuz gibime geliyor. Nathan Ake. Joao Mendes. Olivier Ntcham. Fidanaliti. Aha Holse, Holse. Holse yandan dışarıya. Ulan be. Üçü de atacaktı ya Holse. Roger Thomasson. Nereye vurdun be? Çıkar o top, çıkmadı. Tchouaméni kes adamın önünü. Çok iyisin Tchouaméni. Tchouaméni'yi de aldık da hani ondan pek gol beklemiyorum. Çünkü hücumcu değil. Biz de değişiklik yapalım ama kullandığı çoktan tacı. Oo, adamlar geberiyor. Evet, Rodrigo'yu çıkaralım. Dimata'yı sokalım. Emre Kırın, Emre Kılınç da yorulmuş. Muya. Pedri yorulmuş. Musabba.
Tamam. Şimdi orta sahayı da değiştirelim. Soner Aydoğdu. Celil Yüksel sadece defans şey defans orta sahaymış. Hmm, Muhammed Özbaskıcı da oynamıyor. Mokombu da sadece defansif. Oğlum Ençam'a yedek yokmuş lan. Ençam'ın yedeği yok. Ana. Evet. Şimdi drone gelen yorulmuş. Şatkayı sokalım o zaman onun yerine. Yani Ençam'a yedek yok. Van Drongelen, Pedri, Rodrigo, Carlo Holse çok gitti. Şu adamın adını da okuyamıyorum ya. Hwang Ujo mu öyle bir şey işte. Yusuf Özdemir. Tchouaméni, Rodrigo, Emre Kılınç, Rodrigo, Joao Mendes. Oo, fena geçirdi topu. Joao Mendes. Hadi be. Joao Mendes bu maç çok fazla yaklaştı da gol atmaya. Atamadı işte. Nathan Ake. Okan Kocuk. Tchouaméni. Ve maç bitti. iki sıfır yendik Alanya'yı. Yani bu maçta da değişiklik yapmayı unuttuk. Rodrigo ve Holse'nin golleriyle maçı kazandık. Bayağı da iyi top tutuyorlardı. altmışa kırk top oynama. Okan'la drone gelene seviye atlattıracağız şimdi. Hep unutuyoruz atlattırmaya. Oha! Çok iyi. Beşiktaş yenilmiş. Fark açıldı. dört puan fark var arkadaşlar artık. Sonunda be. Zaten Galatasaray artık şey de. Yenile artık şey yenemeyiz de. Hani ne diyeyim? elli bir puanda adamlar. Şimdi ben şu ekran parlaklığını... Evet, devam ediyoruz. Şimdi Konya ile maçımız var. Bakalım oyuncularımıza. dört maç sözleşmesi kalmış. Bunu Tchouaméni'nin de öyle. Pedri'nin üç maç kalmış. Hmm.
Şimdi ligdeki durumlara bakalım biraz. Maç yapmayacağım. En çok asist Mokombu'yla Zaniolo eşit. En çok gol. Hani şu an gol kralı Ro- Rodrigo. Puan durumunda Galatasaray basmış gidiyor. on iki puan mı ne var aramızda? Ha, Beşiktaş'ta puan durumuna açtık yani. Evet. Bakalım diğer maçlara da. Aa, Beşiktaş'ta yine maçımız yaklaşıyor. Anam, yanlış yere girdik. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar da. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.